Evet, selamlar herkese. The Boys 4. sezon 6. bölümüyle devam ediyor. Direkt bölümün sonundan başlayalım. Tahmin ettiğimiz üzere Jeffrey Dean Morgan'ın canlandırdığı karakter aslında Butcher'ın kafasında dönen karaktermiş. Bir iyi taraf, bir kötü taraf, yine tahmin ettiğimiz üzere. Biri süper kahramanları yok etmesini isterken diğeri de istemiyor. Öldürmek çözüm değildir tarzında konuşmalar yaparak iki tarafı temsil ediyormuş ve çok tahmin edilebilirdi. E, keşke farklı bir karakteri canlandırsaydı Jeffrey Dean Morgan. Spin-off'unu görebiliriz derken karakterin, yani geçmişini görmek bilemiyorum ne kadar ilgi çekici olurdu. Daha farklı bir karakterle evrende olmasını isterdim açıkçası. Çok fazla bir numarası olmayacak. Zannetmiyorum Butcher'ın o virüs hakkında da yeni bir bilgi öğrenmiş olduk. Homelander'ı öldürmek istiyorsanız virüsle tüm süperleri öldürmeniz anlamına geliyormuş. Öyle bir virüs. Homelander'ı öldüren bir virüs tüm süperleri öldürürmüş. Zannetmiyorum Jeffrey Dean Morgan'ın karakterinin sözünü dinleyip Butcher'ın bu virüsü zaten adamın da Summer'in de üreteceği yok gibi duruyor. Zannetmiyorum böyle bir şey olacağını. Yani karakterin Kessler'ın, Kessler mi? Joe Kessler mıydı? Jeffrey Dean Morgan'ın karakterinin adı. Onun çok bir numarası kalmayacak. 6. bölümde açıkladılar bunu. Çok tahmin edilebilirdi açıkçası. Onun dışında bölümde çok fazla bir şey olmadı açıkçası. Yani bomboş bir bölümdü aslında baktığımızda. Tek Knight'ın garip fantezileri olduğunu öğrendik. O da öldü bölümün sonunda. Batman göndermeleri güzeldi. Spider-Man göndermeleri güzeldi. O Zendaya göndermesi güzeldi bunlar. Ama onun dışında çok iyi bir bölüm değildi açıkçası. Başka bir şey, MM bir panik atak geçirdi ama kalp krizine doğru gidebileceği için belki ayrılabilir. Yine devam ediyorlar A-Train'i iyi göstermeye. Bunun sonu hala da karakteri öldürmek olduğunu düşünüyorum. Homelander yine bir şey yapmadı bu bölümde ve yani adam süt görünce yelkenleri suya indiriyor yine maalesef. Bu bölümde de böyle bir olay yaşandı. Firecracker'da Homelander için her şeyi yapacağını gösterdi. Kaldı kaç bölüm kaldı? 2 bölüm kaldı. Bilemiyorum. Yani zayıf bir sezon. Geçtiğimiz bölüm yani 4 ve 5 adam akıllı bölümler diyebiliriz. Onun dışında maalesef bölümler, sezon iyi değil, yeteri kadar iyi değil. Hikaye çok yavaş ilerliyor yani daha hızlı ilerleyebilirlerdi. Biraz fazla uzattılar. Bakalım ne olacak kalan iki bölümde. Bu virüsü Bir Gen V'de gösterip sonra bu sezona da aktardılar. Devamı nasıl olacak görecek miyiz? Yani Butcher'ın dediğim gibi videonun başında zannetmiyorum o virüsü yapmak isteyeceğini artık. Çünkü o da anladı gerçek olmadığını Kessler'ın. Bakalım. Maalesef ama bu bölüm çok iyi değildi. Kalan iki bölüm umarım önceki iki bölüm kadar iyi olur da sezonu en azından iyi bir şekilde bitiririz. Ama sezon yine adam akıllı bir sezon olmadı. Geçtiğimiz sezon da çok iyi değildi. Soldier Boy sezonu kurtarmıştı. Bu sezon yani kurtaran bir karakter yok açıkçası. E, umarım yani artık en iyi şekilde finali yapar dizi önümüzdeki sezon diyerek videonun sonuna gelelim. Siz de bölümle ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki nasıldı videolarında görüşmek üzere. Bay bay.